Maşallah, maşallah. Bu deli Zehra'nın Meltem'i muma çevirdi Safiye. Kız bilsek daha önceden koyardık o mübarek kulübeyi.
<laughs> Öyledir bizim Zehra. Deli falan diyoruz ama daha bilemediğimiz ne marifetleri var abla. Bizim arka bahçeye yuva yapacağım diye tutturduydu da istemedik başta. Şimdi de alıştık artık.
Böyle divanelerin gönül gözü açık olur Safiye. Senin benim göremediğimiz şeyleri görürler bunlar. Siz daha önceleri Adıyaman taraflarında zurnacı kadın yatırı civarında bulundunuz muydu Zehra Hanım? Oralarda bu çeşit çocukları yatırım bahçesine bırakıyorlar. Sabaha kadar bekletiyorlar. Sabahından hiçbir şeycik almıyor diye duyduydum ben.
Zurnacı kadın yatırımı. Ben bilmem oraları teyze, ben bu civarın çöplerini topluyorum sadece.
Hani ya kız sen Paris'e falan da gittiydin ya Zehra. Şetaret abla. Bu var ya, ay Zekeriya yeminle anlatıyor. Emlakçının önünde böyle turistler varmış, Fransızca konuşmuş onlarla ha.
Belli mübarek.
Kız o Paris şeysini hiç anlatmadın Zehra ha. Kız bana bak, gönül işi miydi o? Yoksa talebe miydin o zamanlar? Neyin nesiydi ha? Söyle bakayım bana. Hadi.
Anlatacak bir şey yok müdürem. Hem anlatırsam üzülürsünüz.
Lafı değişti be Safiye. Benim soracaklarım var daha. Zehra Hanım Hazretleri.
Hazret deme müdirem, haz etmem.
Peki Zehra Hanım? Bak bizim oralarda bu Meltem gibi haşarı çocuklardan pek çok var. Hastanelerde falan da görüyorum hepi. Şimdi demem o ki sen bunlardan birkaç tanesini getirsen, senin kulübeye koysan, ondan sonra da bakıversen. Kız millet eleman diyor yaramaz çocuktan. Herkes gönlünden kopanı verir. E sana da oğlu bir et gelir.
Bana bak kadın, sakın kimseleri getirme kulübeme. Ben zor sığıyorum zaten. Para filan da istemez.
E pes doğrusu hala. Azıcık daha gayret edersen bizim bahçeye yatar açacaksın yani.
Sen sus kız, hiperaktifin kocamanı seni.
Aa.
Sıdıkamla öyle konuşma teyze, çarpılırsın. Ben çarparım. <laughs>
Ya Zehra bir şey yapmadı ki. Yalnızca bir çocuğa çocuk gibi davrandı.
Eyvah. Nutuk atma pozisyonu aldı gene. Sıdıka bana bak, mesaj verip durma halaya kızım. Misafirimiz o. Ya?
Oysa herkes çocuğuna bir tüketici gibi davranıyor artık ya. El kadar bebekken cep telefonu alınca, Japon Mickey seti biriktirince, Harry Potter ciltlerini tamamlayıp böyle çizgi film CD'sine boğunca tamam oldu bitti çocuğuma ilgi gösterdim zannediyor ya. Allah Allah, ondan sonra da gelsin sınavlar. Yani birazcık aklı olan çocuk zaten yaramaz olup bu olan bitene karşı koyuyor ya.
Ay.
Bazen şu yaştayken benim bile ortalığı kırıp dökesim geliyor ya.
Ay yeter kız. Aa, hadi de Edip Hanım'ın Sultanahmet mitingi mi lan burası? Aile evi. Kaltak.
Şşt, sessiz olun müdirem.
Samim bir de 23 yaz lan oraya. Benim piyade tüfeğimin son iki rakamı.
Dur baba ya, nereye gidiyorsun? Bir rakam daha söyleyeceksin.
Bu kadar yeter oğlum, bu kadar yeter. Akşamdan kalma bir hesap var. Onu göreceğim. <clears throat> Meltem! Nasıl? Şş, uyudu mu?
Baba ne olur uyandırma. Şimdi dalmış.
Ya ama ben kimle tavla oynayacağım canım? Yepyeni teknikler öğrendim. Artık eskisi gibi de mızıtmıyorum. Şetaret.
Yarın yola çıkacın Zekeriya. Erken yatacın vallahi gari.
Aha, Samim!
Birden uyku bastırdı baba ya.
Safiye, kız gel bir beş atalım ha.
Ay yok, bana çok sıcak basıyor. Böyle bir sıkıntı var içimde.
Ne demek kız sıkıntı var içimde? Allah Allah. Kadınlık görevlerini yerine getir. Benim canım tavla oynamak istiyor.